Allah Allah, Buğlem nerede arkadaşlar? Bir türlü bulamadım. Şuraya bakayım, oyun odasında mı? Oyun odasında yok. Allah Allah, buraları da nasıl dağıtmış. Nerede bu? Aa, bir ses geliyor, duyuyor musunuz? Bu elektrik süpürgesinin sesi. Allah Allah, kim çalıştırdı elektrik? <gasps> İnanmıyorum sana. Sen bu elektrik süpürgesini nasıl getirdin? İnanmıyorum, elektrik süpürgesi burada ve çalışıyor. Buğlem, sen mi getirdin bunu?
Evet.
Nasıl getirdin?
Çekerek.
Çekerek mi? Peki nasıl fişe taktın bunu? Sana inanmıyorum Buğlem.
Ama ama temizlemem gerekiyor.
Temizlemen gerekiyor ama çocuklar bunu fişe takar mı kendileri? Takamazlar. Çok tehlikeli.
Ya ben ben çalıştırıyorum.
Ama Buğlem, Buğlem. Allah'ım, Buğlem temizlik yapmaya karar vermiş ve elektrik süpürgesini buraya getirmiş arkadaşlar, gördünüz mü? İnanmıyorum sana Buğlem. Nasıl getirdin bunu buraya? Seni yaramaz seni.
Ay kapatma kapatma.
Buğlem, kapatır mısın?
Hayır.
Hemen onu kapat.
Hayır.
Bu nasıl bağırmak böyle? Ama çocuklar elektrik süpürgesiyle oynamazlar. Oyuncak süpürgelerle oynarlar. Bununla oynayamazsın.
Ama çalışmıyor benimkiler.
Çalışmıyorlar mı?
Hayır.
Tamam, babana söyleriz, çalışanını alır o zaman, tamam mı? Hadi onu kapat sen. Güzel kapat. Evet, çocuklar elektrik süpürgesiyle oynar mı?
Ben küserim.
Neden küstün? Buğlem, ama çocuklar elektrik süpürgesiyle oynamaz ki anneciğim, tehlikeli. Buğlem, lütfen küsme. Arkadaşlar, Buğlem bana küstü ama tehlikeli olduğu için istememiştim anneciğim. Sonra beraber süpürelim, olur mu? Baban sana çalışan elektrik süpürgesi alsın. Hemen arayıp söyleyelim, tamam mı Buğlem? Hadi barışalım, gel. Küsmek güzel değil bak, arkadaşlar üzülürler. Hadi gel bakalım. Buğlem. Gelir misin?
Gelmeyeceğim.
Sen geliyor musun, gelmiyor musun bakayım? Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Küstüm.
Ay arkadaşlar, Buğlem bana küstü elektrik süpürgesini kapat dediğim için. Neyse, ben şimdi onunla barışmaya çalışayım. Hoşça kalın. Buğlem galiba el sallamayacak. Sallamayacak mısın? Hayır, sanırım sallamayacak. Görüşürüz arkadaşlar.